Rize'ye belki siz de biliyorsunuzdur. Daha önceki yıllarda birkaç kez gelmek istedim ama o günlerde maalesef sel felaketleri oldu, başka gelişmeler oldu ve buradan arkadaşlarım bu geziyi biraz daha erteleyelim de daha güzel bir havada günde gelin dediler ve bugüne kaldı. Bugün de gerçekten Karadeniz'in, Rize'nin bütün güzelliği, bütün şirinliği sizlerle beraber gün gibi ortada. Böyle bir günde sizlerle beraber olmak benim için Cumhurbaşkanınız olarak gerçekten büyük bir mutluluk. Ayrıca bu gösterdiğiniz küçük büyük hanım kardeşlerim herkese çok çok teşekkür ediyorum. Memleketimiz, ülkemiz bizim her tarafı, dört bir köşesi birbirinden güzel. Karadeniz'in bu güzellikleri var. Güney'in başka güzellikleri var. Orta Anadolu'nun başka bir güzellikleri var. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşları istedikleri yere gider, istedikleri yerde yerleşir, istedikleri yerde yaşayabilirler. Bu güzel vatanı hep beraber kıymetini bileceğiz. Memleketimizin hep beraber değerini bileceğiz ve hep beraber huzur içinde, kardeşlik içerisinde geleceğimizi daha da parlak yapmak için el birliğiyle çalışacağız. Rize Cumhuriyet'in başından beri, çok partili sisteme geçtiğimizden beri çok önemli siyasetçiler yetiştirmiş, çok önemli devlet adamları yetiştirmiş ve iki başbakan çıkartmış ve bugünkü başbakanımızın da memleketi olan biri. Siz de çok iyi biliyorsunuz ki Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan benim de en eski ve en kıymetli arkadaşlarımdan. Dolayısıyla hep beraber bu ülkeyi, bütün şehirlerimizi çok daha güzelleştirmek, çok daha zenginleştirmek, sizlerin huzurunuzu, mutluluğunuzu çok daha artırmak için gece gündüz çalışıyoruz ve çalışmaya da devam edeceğiz. Hepinize tekrar ayrı ayrı sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Küçüklerin hep gözlerinden öpüyorum. Sizleri de hep Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.